Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Modül iki kısa kısa terimler beşinci bölümle birlikteyiz. Konumuz eşdeğer yani paralel testler yöntemi. Bununla ilgili kısa kısa bilgiler sunacağım. Tek uygulamaya dayalı güvenirlik yöntemleri bir. Test yarılama yöntemi, eşdeğer yarılar ve iki yarı güvenirliği olarak inceleyeceğiz. Test iki eşdeğer yarıya bölünür. Alınan puanlar arasındaki tutarlılık incelenir. Yarılardan alınan toplam puanlar arasında korelasyon hesaplanır. Ancak elde edilen katsayı korelasyonun yarı puanlardandır. Testin tamamına ilişkin bir tutarlılık bilgisi vermez. Bu da yarı güvenirlik elde etme demektir. Testin tümüne ilişkin bir güvenirlik katsayısı Spearman ve Brown formülü. Bir test iki eşdeğer yarıya nasıl bölünür? Bir. İlk yarı ve son yarı. İkinci tek ve çift. Üçüncü rastlantısal yöntem şeklinde bir testin iki eşdeğer yarıya nasıl bölündüğünü belirtir. Tek uygulamaya dayalı güvenirlik yöntemleri Kuder-Richardson yani K R yirmi ve K R yirmi bir yöntemleri. Kuder-Richardson yirmi ve yirmi bir test kendi içinde tutarlı bir bütün oluşturmuş mu? Yani iç tutarlılık var mı? İç tutarlılık katsayısı elde edilir. Puanlamanın kategorik olduğu ölçme araçları için uygundur. Ee, mesela doğru bir, yanlış sıfır, boş sıfır gibi iki seçenekli cevap şeklinde verilir. Cronbach alfa yöntemine baktığımızda ölçme aracının puanlaması çok kategorili ise kullanılıyor. K R yirmi ile aynı mantık üzerine kuruludur. Elde edilen katsayının ismi yine iç tutarlılık katsayısıdır. Bunda bir değişiklik yok. Hoyt'un varyans analizi yöntemi, bir de McDonald Omega yöntemi var. Geleneksel ölçme yöntemlerine bakalım. bir. Doğru yanlış maddeleri. İfadelerin doğru mu yanlış mı olduğunu denetler. Doğru yanlış maddelerinde verilen bir tür önermedir. Cumhuriyet bin dokuz yüz yirmi yılında kurulmuştur. Doğru mu yanlıştır mı şeklinde örneklenme yapılabilir. Çoktan seçmeli madde türünde soru en çok kullanılan ikinci madde tipidir. İpucu vermekten kaçınmalıdır. Asla, daima, hiçbiri, tümü gibi ifadelerin yani yanlış olma olasılığı yüksek. Genellikle, bazen, sıklıkla ve benzeri ifadelerin ise doğru olma olasılığı yüksektir. Eşleştirme maddelerinde birbiriyle ilgili iki grup bilginin ögelerinin eşleştirilmesini gerektiriyor. Çoktan seçmeli maddelerde hazırlanması zor, puanlaması kolaydır. Burada puanlama objektiftir. Üst düzey becerilerle ilgili madde yazmak zordur çoktan seçmeli maddelerde. Doğru cevabın doğru cevabı içindedir. Sentez düzeyinde soru sormak olanaklı değildir. Buranın altını çizelim. Sentez düzeyinde soru sormak çoktan seçmeli maddelerde olanaklı değildir. Ve bir de yaratıcılığın denetlenmesi zordur. Puanlama, puanlara şans başarısı karışma ihtimali de vardır. Açık uçlu sorularda açık uçlu soruları ikiye ayırıyoruz. Psikometri alan yazında yani literatürde uzun yanıt gerektiren maddeler ve yanıtı sınırlı maddeler. Ancak bu testler sahada.
Essay diğer adıyla yazılı yoklama, sorulara cevap vermede sınırsız bir özgürlüğü vardır. Buranın altını çiziyoruz. Essay'da sorulara cevap vermede sınırsız bir özgürlük vardır. Dünyada en eski ve en çok tercih edilen testlerden biridir. Buranın da altını çizelim. Kısa cevaplı sorular bir sözcük, rakamı, tarih ya da en çok bir cümle ile cevaplanır. Öğrencinin aklının yettiği, estiği cevabı yazmasını engeller, yani nesnellik kısa cevaplı sorularda artıyor. Uzun cevaplı sorularda olduğu gibi ayrıntılı cevap anahtarı olmalıdır. Cümle tamamlama diğer adıyla boşluk doldurma soruları. Cümle tamamlama, boşluk doldurma kısa cevaplı, sınırlı cevap gerektiriyor. Hazırlanması oldukça kolaydır. Kim, ne, nerede, ne zaman sorularına cevap olabilecek ölçme sorulardır. Ee, cümleler ders kitabından aynen alınmamalı, kendi sözcükleriyle tekrar edilmelidir. Sözlü yoklamada sözlü sınavlar ciddi bir ölçme hatası barındırma potansiyeline sahiptir. Dile dayalı becerilerin ölçülmesi için geleneksel yöntemler içinde tek türdür. Sözlü anlatım, diksiyon, yabancı dil derslerinde konuşma, solfej ve şarkı söyleme. Not olarak davranışlar yazılı sınavla yoklanabili- yoklanabiliyorsa sözlü sınav yapılmamalı diye ekliyoruz. Evet, devam ediyoruz. Modül iki kısa kısa terimler altıncı bölümle. Destekleyici değerlendirme yaklaşımları. Bir portfolyo, sistemli ve amaçlı olarak oluşturulmuş dosyalardır. Öğrenme süreciyle ürünlerini gösterir ve verileri değerlendirir. Sürecin paydaşları öğrenci, öğretmen, arkadaş, aile ve iletişimde olduğu diğer kişilerdir. Portfolyolar ne değildir? Öğrenci çalışmalarını toplayan herhangi bir çalışma dosyası değildir. Öğrenciyi sınıflandıran, yani başarılı başarısız diye bir araç değildir. Öğrencileri karşılaştıran araçlar değildir. Öğrenci portfolyosunun türleri neler ona bakalım. Süreci yansıtan portfolyolar öğrenme ve gelişim sürecini yansıtıyor. Ürünü yansıtan portfolyolar ise bitmiş görevleri içeriyor. Portfolyo oluşturma sürecini dört başlık altında inceleyebiliriz. Bunlar toplama, seçme, yansıtma ve sonuç şeklinde yazabiliriz. Toplama, seçme, yansıtma ve sonuç. Performans değerlendirme, performans değerlendirme araç ve yöntemleri, öğrenci değerlendirmeleri, öz değerlendirme, öğrencinin kendi kendisini değerlendirmesi, akran değerlendirme de arkadaşlarının değerlendirmesine deniyor. Öğretmen değerlendirmeleri bir rubrik, yani dereceli puanlama anahtarı. Performans ürün değerlendirmesinde en sık kullanılan araçlardandır. Altını çiziyoruz. Performans ürün değerlendirmesinde en sık kullanılan araç rubrik, yani dereceli puanlama anahtarıdır. Amaç puanlama, puanlamadaki öznelliği azaltmaktır. Burada öğretmen faktörü. Rubrik çeşitleri bütüncül, holistik rubrik ve analitik rubrik olarak iki çeşitte incelenir. İkinci olarak kontrol listeleri. Amaç gözlenen performansın ölçütlere uygunluğunu puanlamadır. Evet, hayır, var, yok, gösterdi, göstermedi ve bunun gibi bir biçimde kategorik bir sıfır olarak puanlanır. Örneğin bir deneyin eyleme dökülmesi gibi.
üç dereceleme ölçekleri performansa dayalı işlemler baştan sona kadar listelenir. Davranışın karşısına davranışın gösterilme derecesi gösterilir. En az üçlü tam gösterildi. üç kısmen gösterildi. iki gösterilmedi bir şeklinde. Gözlem forumları öğrenme çıktılarının somut olarak gözlenebildiği bazı alanlarda gözlemler öğrenciler hakkında doğru ve hızlı bilgi elde etmesini sağlar. Gözlem forumları yarı yapılandırılmış, tam yapılandırılmış bir formatta olabilir. Test ve madde istatistiklerine genel bir bakışta birinci olarak test istatistiklerine bakalım. Ölçüm işlemi sonucunda bireyin toplam puanları üzerinden hesaplanıyor. Eğitimde en sık kullanılan istatistikler bir. Merkezi eğilim ölçü, ölçüleri, iki. Değişkenlik ölçüleri, üç. Dağılım özellikleri, dört. Standart puanlar şeklinde dört alt birim alt içerisinde gruplandırabiliyoruz. Merkezi eğilim ölçüleri A. Aritmetik ortalama, B. Medyan yani ortanca, C. Moddur. Temel işlevi üçünün de bir puan dizisindeki merkezi bulmaktır. Buranın altını çizelim. Üçünün de temel işlevi bir puan dizisindeki merkezi bulmaktır. Merkezi eğilim ölçüsü hesaplamak ne işimize yarar? Buna bakalım. Merkezi eğilim ölçüleri ortalamalar ve grup başarısı hakkında kabaca fikir yürütmemizi sağlar. Değişkenlik ölçüleri bir. Range yani dizi genişliği, iki. Varyans, üç. Standart sapma, dört. Çeyrek sapma şeklinde e, dört alt başlık altında e, gruplandırabiliriz. Arkadaşlar e, bu modül iki bölümümüz burada sona erdi. Diğer dersimizde modül iki kısa kısa terimler yedinci bölümle devam edeceğiz. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Başarılar diliyorum.